İyi akşamlar. Tabii Trabzonspor'u tebrik ediyorum aldığı 3 puan için. Mazeret olarak söylemiyorum. Biz hocalar olarak tespit ve gördüğümüz şeyler üstünde konuşuyoruz ki kamuoyu ve dinleyenler, izleyiciler, maçı izleyemeyenler doğru bilgilensin diye. 6 tane eksik vardı ama eksiklere asla sığınmıyorum. Takım 6 eksiksiz gibi oynadı. Bütünlük içerisinde oynadı. Sadece fark neydi? İki takımın kulübe farkı ortaya çıkarttı. Yani hamle yeteneği Trabzonspor'un daha fazlaydı. Bizim daha azdı şansımız. O yüzden de netice bence oradan kaynaklandı. Asla olmamamız gereken bir pozisyonda taç attık. Asla gitmemesi gereken bir oyuncu kardeşimiz, arkadaşımız, kaptanımız gitmemesi gereken yere gitti. Orada bir top kaybı ve 10 saniye sonra gol yedik. Yani burada en azından taktiksel faul. Zaten pozisyon oyunda o halkanın bozulmaması lazımdı. Bir, ama ikinci bozulduysa da ona bir önlemini almamız gerekiyordu. Top bizim elimizdeydi. O kaybettiğimiz top bize çok acayip bir gol oldu. Tabii ki bundan üzüntü duymalıyız. Ama devre arası işte Trabzonspor hamle yaparken ben çocuklara söyledim. Sonra çıkışta da Futbol Federasyonu temsilcisi sağ olsun bana dedi, hocam sizde değişiklik var mı dedi. Ben dedim biz değişiklik kullanmıyoruz ama federasyon hakemi değiştirmesi gerekiyor dedim devre arası. Yani bir hakkı varsa devre arası kesinlikle hakemin değişmesi gerekiyordu. Biz nasıl oyuncu değiştiriyorsak hakemlerin de formsuzsa kötüyse bence gerekirse dördüncü hakem olsunlar, dördüncü hakem maçı devam etsin. Yani bir kere adil olması gerekenler adaletle hükmetmezse herkes için vicdani bir sıkıntı olur. Ve bu sonucu biz tabii ki katlanamayız. Ve katlanmak istemeyiz. İçimiz yanar. Umut'un pozisyonu sarı. Eren'in burnu kırıldı. Top oyununa bile çıkmadı. Faul yoktu. Yani tabii çifte standartları kabul etmiyoruz. Herkese eşit adalet olması gerektiğine inanıyorum. Bir de son